Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız ürünümüz çamaşır makinesi grubundan C M X D dokuz bin yüz modeliyle karşınızdayız. ProSmart Inverter motor kullanılmıştır. on yıl motor garantisi sunmaktadır. Çamaşır makinesi kapasitesi dokuz kilodur. Maksimum sıkma devri bin devirdir. Artı çamaşır özelliğiyle makine çalıştırıldıktan sonra unutulan çamaşırların ilave edilebilmesini sağlar. Kazan temizleme teknolojisi çamaşır makinesi içerisindeki hijyeni sağlayarak kazanı temizler ve kötü koku oluşumunu engeller. Yıkama yapmadan buharlı havalandırma teknolojisi sayesinde kıyafetlerinizdeki kötü kokuları azaltır. Bu programı pamuklu, sentetik ve karışık kumaş türlerinde kullanabilirsiniz. on yedi dakika boyunca havalandırarak kıyafetlerinizin ferah kokmalarını sağlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki vi- videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.